Ha tamam, artık sıçabilirim.
Kanka ben bir duşa girip geliyorum.
Biraz da şurayı düzelttik mi? Evet. Saat kaç bu arada? Kaç dedin? E benim servisim kaçtı. Neyse dur biraz da rümel süreyim.
Bakın şimdi tuvaletteki inanılmaz önemli bir şey vereceğim. Tuvalete telefonsuz girmeyin. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tuvalete telefonsuz girilince beş dakika net ve inanılmaz tatsız bir sıçma. Ama telefonla girince kırk dakika net. Performans arttırıyor.
Bir de bu tuvalette deney yapma tutkusu vardır. Adam oturunca hemen kimya mühendisi kesilir. Çakmakla falan deodorant yakar. Adam sırf can sıkıntısından element üretir bir anda. Ya bu nasıl yanıyor amına? O şaşırmaları falan efsanedir. Nasıl yanıyor?
Bak bir de şöyle bir durum var. Ulan tuvalete giriyorum. Milletin tuvalete gireceği tutuyor. Hayır beni mi bekliyorsun? Ondan sonra Oğulcan çık çık çık. Gazetemi okuyayım. Sosyal medyalara bir bakayım. Biraz ders çalışayım. Yok hiç düşünmüyorlar. Oğulcan zaten. Neyse.
Abi telefonla tuvalete girersiniz. Yarım saat telefonla oynarsınız. Dirsekleriniz dizinize değer. Sonra tam kalkarken bir felç hissi. Bu tribin üstüne tanımıyorum.
Abicim Türk'ün aklı ya sıçarken ya da kaçarken çalışır. Ben osururken Darwin'i anladığımı hatırlıyorum ya. Osurukla Darwin arasındaki bağlantıyı sormayın sakın, ben de bilmiyorum. Hayatımın bütün önemli kararlarını osururken almışım ya. Hatta hayatımdaki bazı insanlar sıçtıktan sonra götünüze değen suya benziyor.
O soğuk klozete oturduğunuz an. Dırırırım.
Ben en çok şeye gülüyorum ya. Hani bu tuvaletler sensörlü ışıklı oluyor ya. Adam oturuyor. Tak ışık kapanıyor. E çaresizce o da ne yapsın? Böyle hareket falan etmeye çalışıyor. Bir bakıyorsun elleriyle böyle böyle falan yapıyor. Tabii dışarıdan komik duyuluyor.